Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl hileli şey yapılır? Birisi nasıl hileli yapılır? İlk en üstte çıkacaktım ama akşama da olmadığı için. En üst arkadaşlar. Burada arkadaşlar şunu buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şunu böyle yazıyorsunuz. Sonra karşınıza arkadaşlar bence ben yazayım. Şimdi arkadaşlar bunu aynısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradaki yazının aynısını yazıyorsunuz. Bakın bu yazının aynısını yazıyorsunuz. Sonra arkadaşlar karşınıza böyle bir şey çıkıyor. Ben de İngilizce olsa size buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Ben tıkladım. Biliyorum. Sonra buraya böyle yapıyorsunuz. Böyle buraya tıklıyorsunuz. Buraya. Şurası da burada yazıyor bakın. Bunu böyle burası aynısını yazacaksınız. Arkadaşlar şu sıkıntı arkadaşlar. Durun. Tıklayayım arkadaşlar. Şuraya tıklıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tıkladınız. Hadi biraz sonra oldu da. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Tıkladık yani. Arkadaşlar aslında bunu böyle yazıyorsunuz. Sadece buraya birinci 40 yazıyorsunuz. İlk arkadaşlar şöyle Çocuk Life yazıyorsunuz. Sonra böyle bunu yazıyorsunuz. Arkadaşlar buraya 54 yazıyor. 1 ile 1'i birinciyi buraya yazacaksınız. Buraya da 40 yazacaksınız. Sonra bot yazmayacaksınız. 5 play yazacaksınız. Ru pat yazacaksınız arkadaşlar. Öyle. Sonra buraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar sonra bittikten sonra arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz. Olmuş olmuştur sizde arkadaşlar. Ben de hemen yorum gel, sonra buraya tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Olayda tıklıyorsunuz. Sonra da arkadaşlar olmuştur. Bay bay.